Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda T C L'in orta üst segment olarak konumlandırdığı akıllı telefonu T C L on Plus'ı inceleyeceğim. T C L on Plus modeli geçtiğimiz haftalarda ülkemizde satışa sunulmuştu. Ben de bir süredir bu cihazı deneyimliyorum ve bu videoda edindiğim bütün deneyimleri sizlere aktaracağım. Cihazla alakalı merak edilen soruları cevaplayacağım. Ee, özelliklerinden, kendi deneyimlerimden bu videoda bahsedeceğim. Detaylı bir incelemesini sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Öncelikle incelemeye cihazın fiyatıyla başlamak istiyorum. Videonun başında söylediğim gibi orta üst segment olarak konumlandırılan bir cihaz. E, tasarımı ile birlikte bir amiral gemisini andırıyor ama özellikleri biraz daha bir orta segment cihaza daha yakın. E, öncelikle fiyatından bahsetmek istiyorum. Şu anda ürünün belli bir fiyatı yok. Yani birçok farklı satış kanalı var. Operatörler üzerinden telefonu satın alabiliyorsunuz. Hepsi burada, Trendyol gibi farklı sitelerden de yine sipariş vererek ürünü satın almanız mümkün. Ben videoyu çektiğim tarihte fiyatını kontrol ettiğimde hepsi burada da T C L Türkiye garantili olarak iki bin dokuz yüz liraya bu cihazı görmüştüm ama e, siz videoyu izlediğiniz tarihte tabii ki fiyat değişmiş olabilir. Güncel fiyat bilgisini de internetten kontrol edebilirsiniz. Ben şu anda cihazın fiyatını üç bin lira civarında alacağım ve videodaki yorumlarımı da buna göre yapacağım. Şimdi tasarımla incelemeye başlamak istiyorum ki cihazın aslında en beğendiğim noktası tasarımı. Dışarıdan baktığınızda tasarım gayet şık duruyor ama telefonu aslında elinize aldığınızda tasarımın ne kadar güzel olduğunu fark ediyorsunuz. Malzeme kalitesi gerçekten çok güzel. Yani e, cihazı kullanırkenki hissiyatı ben çok beğendim. yüz yetmiş iki gramlık bir ağırlığı var. Yani gayet hafif bir cihaz ve ben de kullanırkenki hissiyatını çok beğendim. Cihazın hem ekranı hem de arka kapağı kavisli bir yapıda. Zaten detay çekimlerde göreceksiniz. Arka kapak mat bir dokuyla birlikte geliyor ve dokunduğunuzda hissiyatı gerçekten güzel. Arka tasarıma baktığımızda benim incelediğim renk mavi olarak geçiyor ve e, orta kısımda yan yana dört tane arka kamera yerleştirilmiş. Kameraların altında ise T C L'in logosunu görüyoruz. Cihazın sağ tarafına baktığımızda ses ve kilit tuşları yer alıyor. Sol tarafta ise ekstra bir tuş konumlandırılmış. Bu tuşun işlevini siz belirliyorsunuz. Yani bu bir akıllı anahtar tuşu. Yani T C L'in bu tuşa verdiği isim bu şekilde. Ayarlardan bu tuşa istediğiniz fonksiyonu atayabiliyorsunuz. Mesela bu tuşa bastığınızda direkt Google Asistan'ı aktif edebiliyorsunuz veya e, bu tuşa basarak farklı işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela e, bu tuşa bir kez bastığımda Google Asistan açılsın, iki kez bastığımda kamera açılsın, basılı tuttuğumda şöyle olsun gibi e, bunu tamamen kendi zevkinize göre ayarlamanız mümkün. Alt tarafa baktığımızda Type-C şarj girişini, hoparlörü ve sim kart girişini görüyoruz. Üst tarafta ise üç buçuk milimetrelik jack girişimiz yer alıyor. Cihazın ekranı AMOLED olduğu için parmak izi de ekranın altına yerleştirilmiş ve bu parmak izi okuyucu gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Parmağımı kaydettikten sonra parmağımı basılı tuttuğumda yaklaşık bir saniyelik bir beklemeyle telefonun kilidi hızlıca açılıyor. E, parmak izine ek olarak bir de yüz tanıma sistemi mevcut. Yani parmak izini kullanamayacağınız durumlarda yüz tanıma sistemi devreye giriyor ve bunun da hızı gayet yeterli diyebilirim. Şimdi birazcık bu cihazın ekran özelliklerinden bahsedeyim. Ön tarafa baktığımızda altı nokta kırk yedi inç büyüklüğünde bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel çözünürlüğünde bir ekran bulunuyor ve bu ekran AMOLED bir ekran. Yani e, ekran tarafında cihaz gerçekten çok başarılı. T C L zaten dünyanın en büyük panel üreticilerinden bir tanesi ve telefonlarında kendi ürettiği ekranları kullanıyor ve bu sayede T C L cihazlarda gerçekten çok kaliteli ekranlar görüyoruz. Bu cihazın da ekranı aynı şekilde. Bu ekranın tasarımı da Edge, yani kıvrımlı bir yapıya sahip. E, kalitesine baktığımızda ise ekran gerçekten çok güzel bir görüntü bizlere sunuyor.
T C L'in N X D Vision adını verdiği görüntü teknolojisi yine bu cihazda kullanılabiliyor. Ayrıca H D R on desteği sayesinde YouTube'dan veya Netflix'ten bir dizi, film veya video izlerken çok güzel bir görüntü kalitesi sunuyor. Yani bu cihazın aslında en başarılı olduğu noktalardan bir tanesi de ekranı. Bu arada ekranın tasarımıyla alakalı bahsedebileceğim bir diğer detaysa ön kamera damla çentik şeklinde yerleştirilmiş ve aslında cihazın bu ön tasarımı bizlere birazcık Huawei P otuz Pro modelini andırıyor. Ayrıca Xiaomi'nin Mi Note on modelinde de yine bu tarz bir ekran tasarımı görmüştük. T C L on Plus'ta yine e, o cihazlarda gördüğümüz tasarım trendini devam ettiriyor. Cihazın tasarımıyla alakalı bahsedebileceklerim bu şekilde. Tekrardan söyleyeyim, tasarım detaylarını gerçekten çok beğendim. Yani benim görüşüm cihazın tasarımı gayet başarılı olmuş. Şimdi gelelim T C L on Plus'ın teknik özelliklerine. Videonun başında cihazın özellikleriyle birlikte orta segmentte sınıflandırıldığını söylemiştim. E, içerisinde işlemci olarak e, orta segment cihazlarda çoğunlukla gördüğümüz Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcisi bulunuyor ve e, grafik birimi olarak Adreno altı yüz on grafik birimi kullanılmış. Ayrıca cihazın RAM'i ise altı gigabayt. Dediğim gibi tasarımıyla bir amiral gemisi cihaz gibi gözükse de teknik özellikleri ve fiyatı bakımından orta segmentte sınıflandırılıyor bu cihaz. Cihazın oyun performansında bütün incelemelerimde yaptığım gibi P U B G Mobile oynayarak test ettim ve orta grafik ayarlarında gayet akıcı bir oyun deneyimi yaşattığını söyleyebilirim. E, cihazla alakalı herhangi bir ısınma veya kasma, takılma gibi problemle karşılaşmadım. Oyun performansı bakımından yeterli ama şöyle bir durumda var. Şimdi bu cihazın içerisindeki işlemci Snapdragon altı yüz otuz beş güncel orta segment modeller arasında birazcık geri kalıyor. Xiaomi ve Samsung tarafındaki orta segment modeller biraz daha güncel ve biraz daha güçlü işlemciler kullanıyor ve bu yüzden T C L on Plus iyi bir performans sunsa da grafik testlerin sonuçlarına baktığımızda aynı fiyattaki rakiplerine göre biraz daha e, düşük puanlar alıyor. Burada belirtmek istedim. Ama bu cihazı satın aldığınızda oyun oynamak istediğinizde veya herhangi bir günlük kullanımınızda hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Hani gayet akıcı bir deneyim sizlere sunuyor. T C L on Plus'ın öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de içerisindeki bataryası. Cihazda dört bin beş yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor ve bu batarya yoğun bir kullanımda bile bir günü rahatlıkla çıkartabilecek düzeyde. Cihazı test ettiğim süre boyunca batarya performansından memnun kaldım. Yani telefonu çok yoğun kullanan biriyseniz bile gün içerisinde telefonu ikinci kez şarja takma ihtiyacı duymayacaksınız. Yani e, sabah telefonu yüzde yüz şarja aldığınızda e, gün sonuna kadar sizi rahatlıkla idare edebilecek bir bataryaya sahip. Benim deneyimlerim bu şekilde. Özelliklere devam edecek olursak sevindirici detaylardan bir tanesi de cihazda N F C desteğimiz bulunuyor. Cihazın teknik özellikleri bu şekilde. Son olarak cihazla alakalı yine önemli detaylardan bir tanesi olan kameraya değinmek istiyorum. Arka tarafında gördüğünüz üzere yatay bir şekilde yerleştirilmiş dört tane kamera bulunuyor. Bu kameraların her birinin farklı işlevleri var. Öncelikle ana kameradan başlayacak olursak kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip bir lens kullanılmış. Bu lensle birlikte gerek manzara gerekse portre tarafındaki çekimlerde gayet başarılı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Ben özellikle gündüz vakti H D R tarafında verdiği performansı çok beğendim. Zaten şu anda da örnek fotoğrafları ekranda göreceksiniz. Yani fotoğraf tarafında beklentilerinizi karşılayacak bir cihaz. Cihazın kamerasıyla da birçok çekim yaptım ve dediğim gibi gündüz vakti yaptığım çekimler benim hoşuma gitti. Düşük ışıklı ortamlarda çekim yapıyorsanız da Süper Gece isimli bir mod bulunuyor ve bu mod sadece ana kamerada çalışıyor. Yani Ultra geniş açılı kameraya geçtiğiniz zaman bu gece modunu kullanamıyorsunuz ama hani düşük ışıklı bir ortamdasınızdır ve net bir fotoğraf çekmek istiyorsunuzdur. Bunun için bu süper gece modunu kullanarak net fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Birkaç saniyelik pozlamalarla ışığın yetersiz olduğu alanlarda da net fotoğraflar çekmeniz mümkün. T C L on Plus'ın kırk sekiz megapiksellik bir ana kameraya sahip olduğunu söylemiştim ama otomatik modda yaptığınız çekimler tam on iki megapiksel çözünürlükte yapılıyor. Bunun sebebi de bütün fotoğrafları yüksek çözünürlükte çekmek e, sizin depolama alanı konusunda sıkıntılar yaşamanıza sebep olabilir. Yaptığınız çekimlerde sonradan detayına inmeyecekseniz otomatik mod gayet yeterli. Yani ben mesela bir manzara gördüm ve o manzarayı fotoğraflamak istiyorum. Otomatik modda fotoğrafı çekmem benim için yeterli ama E, sonrasında bu fotoğrafa zoom yapacaksam, yani bu fotoğrafın belli bir bölümünü kırpacaksam kırk sekiz megapiksel modu burada benim işime yarayacaktır. Cihazın kamera arayüzünde diğer bölümünde yüksek piksel isimli bir mod bulunuyor. Bu modda yaptığınız çekimler kırk sekiz megapiksel olarak kaydediliyor ve e, bu fotoğrafların her biri on on beş megabaytlık bir yer kaplıyor galerinizde. Bu yüzden hani bütün fotoğrafları yüksek piksel modunda çekmenize gerek yok. Sadece sonradan detayına inmek istediğiniz fotoğraflarda bu modu kullanırsanız daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ana kameranın fotoğraf performansıyla alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Video tarafına baktığımızda ise cihaz dört K video kaydını destekliyor. Ama dört K otuz F P S kayıt desteğimiz bulunurken bin seksen p'de veya yedi yüz yirmi p'de altmış F P S desteğinin bulunmaması da evet, kamerasıyla alakalı eksi olarak bahsedebileceğim detaylardan bir tanesi. dört K çözünürlükte de elektronik imaj sabitleyici yani E I S özelliği çalışıyor. Bu sayede dört K'da yaptığınız çekimlerde bir gimbal kullanmadan, yani direkt elinizle dört K çektiğiniz videolarda sarsıntıyı minimuma indiriyor. Bu da yine güzel detaylardan bir tanesi. Sabitleme konusu da başarılı ama yaptığımız dört K çekimlerde verdiği görüntü aslında beni pek de tatmin etmedi. E, zaten şu anda örnek çekimleri ekranda görüyorsunuz. Fotoğraf tarafında cihaz gayet başarılı ama video tarafında görüntü olarak bence rakiplerinin birazcık gerisinde kaldığını söylesem yanlış olmaz. Şimdi ana kameradan bahsettim. Hızlıca diğer lenslerden de bahsedeyim. E, ikinci lensimiz sekiz megapiksel çözünürlüğünde e, bir geniş açı lensi ve bu lensle birlikte yüz on sekiz derece açıyla çekimler yapabiliyorsunuz. Gün ışığında geniş açı lenste güzel fotoğraflar çekmeniz mümkün ama ana kamera kadar başarılı bir lens değil. Yani hem çözünürlüğü o kadar yüksek değil hem de ana kamera gibi gece modunda fotoğraflar çekemiyorsunuz. Ayrıca geniş açıyla video çekmek istediğinizde de maksimum desteklediği çözünürlük bin seksen p. Bu yüzden geniş açı lensinin kullanım alanı biraz daha kısıtlı ama dediğim gibi gündüz vakti özellikle manzara çekimlerinde geniş açı kamerasının beklentilerinizi karşılayacaktır.
Evet, şu anda T C L on Plus'ın ön kamerasını test ediyoruz. Ee, cihazın ön kamerasıyla bin seksen p videolar çekmeniz mümkün.
Diğer lenslerden bahsedecek olursam üçüncü ve dördüncü kameramız ikişer megapiksel çözünürlüğünde, biri makro fotoğraflar için, diğeri ise derinlik sensörü işlevi görüyor. Bu derinlik sensörü portre fotoğraflarda kullanılıyor. E, cihazla portre fotoğraf çekmek istediğinizde fotoğraf ana kamerayla çekiliyor ama arka planı bulanıklaştırma işlemi yapılırken bu derinlik sensöründen yardım alınıyor. Yani buradaki iki megapiksel çözünürlük sizi yanıltmasın. Normalde fotoğraflar ana kamerayla çekiliyor.
Ve portre konusunda da gayet başarılı sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Cihazın kamerasıyla alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Genel olarak ana kameranın verdiği fotoğraf performansını beğensem de video tarafında benim beklentilerimi pek de karşılamadı diyebilirim. Benim videoda bahsetmeyi unuttuğum veya sizin merak ettiğiniz bir konu varsa da yorumlar kısmında bana her türlü sorularınızı sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik bu videonun böyle sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.